Altayların eteklerinden Ötüken'in ormanlarına uzanan bozkırlarda demirin sesi yankılanıyordu. Bu ses yalnızca madenin değil, yeni bir milletin doğuşunun habercisiydi. Tarihin karanlık sayfalarında Aşina boyu adını henüz kimse bilmezken, onların kaderi büyük bir imparatorluğun temelini atmak üzere şekilleniyordu. Çin kronikleri Türk adını ilk kez bu dönemde kaydetti. Bu bir çağın başlangıcıydı. Bumin adında bir lider, hem ustalığı hem de stratejisiyle halkını bağımlılıktan özgürlüğe taşımak üzere yükseliyordu. Onun hedefi yalnızca düşmanı yenmek değil, Bozkır'a yeni bir düzen kurmaktı. Yuan Yuanların gölgesi altında geçen yıllar, isyan ateşini yavaş yavaş büyütmüş, bu ateş demirin kızıl korlarıyla birleşerek fırtınaya dönüşmek üzereydi. Bu video, Bumin Kağan'ın sıradan bir boy beyinden tüm Bozkır'ın Kağan'ına dönüşme sürecini, savaşlarını, diplomatik hamlelerini ve ardında bıraktığı ebedi mirası anlatacak. Peki, Bozkır'ın bu suskun lideri nasıl oldu da tarihin akışını değiştirdi? Bumin Kağan'ın hikayesini anlamak için önce Göktürklerin köklerine inmeli. Onların hikayesi, yüksek dağların ve geniş bozkırların arasında, Altayların sert ikliminde başlar. Aşina boyu, nesiller boyu demir işçiliğiyle geçimini sağlayan küçük bir topluluktu. Fakat yaşadıkları topraklar yalnızca bir maden ocağı değil, aynı zamanda stratejik bir geçitti. Göç yollarının kavşağında yer alan bu bölge, ticaretin ve kültürlerin buluşma noktasıydı. Burada büyüyen her çocuk hem savaşmayı hem de zanaatkarlığı öğrenirdi. Bu coğrafya Göktürklerin hem karakterini hem de kaderini şekillendirdi. Sert kışlar onları dayanıklı, engin bozkırlarsa onları özgür kıldı. Ve Ötüken. Türk mitolojisinde kutsal kabul edilen bu bölge, ileride Göktürklerin kalbi olacak, devletin gücünü ve ruhunu simgeleyecekti. Altaylardan Ötüken'e uzanan bu halkın kaderi, yüzyıllar boyunca güçlü komşularının baskısıyla şekillendi. Göktürkler bu dönemde Yuan Yuan Kağanlığı'nın hakimiyeti altındaydı. Yuan Yuanlar, Bozkır'ın en kudretli gücüydü ve çevresindeki toplulukları haraç ödemeye zorlayan sert bir yönetim sergiliyordu. Göktürklerse demir işçiliğinde usta olduklarından onların zırh ve silah ihtiyacını karşılayan bir nevi bağlı zanaatkar konumundaydı. Ancak bağımlılık her zaman boyunduruk anlamına gelmezdi. Demir üretimi Göktürklere ekonomik güç ve stratejik önem kazandırıyordu. Zamanla bu durum Bumin ve çevresindeki liderlere farklı bir ihtimal düşündürdü.
Yuan Yuanlara boyun eğmek yerine kendi devletlerini kurmak. İşte bu fikir sessizce filizlenirken Bozkır'ın rüzgarı artık yeni bir fırtınanın habercisiydi. Bozkır'da demir yalnızca bir maden değil, bir milletin kaderini belirleyen güç kaynağıydı. Göktürkler dağların derinliklerinden çıkardıkları cevheri ustalıkla işleyerek hem silah hem de zırh üretiminde eşsiz bir seviyeye ulaşmıştı. Bu yetenek onları Yuan Yuanların vazgeçilmez müttefiki haline getirirken aynı zamanda potansiyel bir tehdit olarak da görünmelerine yol açtı. Demir işçiliği sayesinde Göktürkler kendi savaşçılarını donatabilecek bir kapasiteye ulaşmıştı. Bu bağımsızlık düşüncesini artık yalnızca bir hayal olmaktan çıkarıp gerçek bir hedefe dönüştürdü. Bumin, demirin yalnızca düşmanı yenmek için değil, bir milleti bir arada tutmak için de kullanılabileceğini biliyordu. Ve tam bu noktada bağımlılıktan özgürlüğe giden yolun en keskin dönemeçlerinden biri yaklaşıyordu. Demir artık yalnızca ticaretin değil, özgürlüğün de sembolü haline gelmişti. Bumin ve yakın çevresi, Yuan Yuanlara karşı koyabilecek askeri ve siyasi güce ulaştıklarını fark ediyordu. Öncelikle komşu boylarla gizli ittifaklar kuruldu. Bu ittifaklar hem insan gücünü hem de moral desteğini artırdı. Bumin doğrudan bir başkaldırı yerine önce gücünü gösteren küçük sınır çatışmalarıyla Yuan Yuanların dikkatini çekti. Bu taktik hem kendi ordusunu sınamak hem de düşmanı yıpratmak için etkiliydi. Bozkır'da fısıltı halinde yayılan haber halkın yüreğinde umut kıvılcımları yakıyordu. Türkler özgür olacak ve bu kıvılcım kısa süre sonra bütün bozkırı saracak bir isyana dönüşecekti. İsyanın büyüyen dalgaları sonunda kaçınılmaz çarpışmayı getirdi. Bumin ordusunu Bozkır'ın geniş düzlüklerinde topladı ve Yuan Yuanlarla karşı karşıya geldi. Bu savaş yalnızca iki ordu arasında değil, özgürlük ile boyunduruk, gelecekle geçmiş arasında bir hesaplaşmaydı. Göktürk süvarileri, çeviklikleri ve disiplinleriyle düşman hatlarını yararken, demirden zırhlar ve kılıçlar savaşın kaderini değiştirdi. Yuan Yuan Kağan'ı Anakui bu mağlubiyetle gücünü kaybetti ve Bozkır'ın hakimiyeti el değiştirdi. Bumin bu zaferle yalnızca bir düşmanı yenmemiş, yeni bir devletin doğuşunu ilan etmişti. Zaferin ardından Bumin, kendisini İlk Kağan ilan ederek Göktürk Kağanlığı'nın temellerini attı. Bu yalnızca yeni bir devletin değil, Bozkır'da yeni bir siyasi düzenin başlangıcıydı. Devlet yapısı boy beyleriyle Kağan arasındaki denge üzerine kurulmuştu. Bumin hem merkezi otoriteyi koruyor hem de boyların iç işlerinde özgür kalmasına izin veriyordu.
Ötüken, imparatorluğun kalbi ve kutsal merkezi oldu. Buradan yönetilen topraklar, doğuda Çin sınırlarından batıda Aral Gölü'ne kadar uzanıyordu. Diplomasi de askeri güç kadar önemliydi. Bumin, Çin'le siyasi ilişkiler kurarak Göktürk adını uluslararası bir güç haline getirdi. Artık Bozkır tek bir sancak altında birleşmişti. Bumin Kağan'ın ardından kardeşleri Mukan ve İstemi önemli roller üstlendi. Mukan, doğu topraklarında iç yönetimi güçlendirirken, İstemi, batı sınırlarında diplomasi ve askeri hareketleri yönetti. İstemi, özellikle Sogdian tüccarlarla kurduğu ilişkilerle Göktürklerin ekonomik gücünü artırdı. Bu sayede İpek Yolu üzerindeki hakimiyet pekişti. Mukansa halkın refahı ve askeri düzenin devamı için reformlar yaptı. Kağanlığın istikrarı bu iki güçlü liderin işbirliğiyle sağlandı. Kardeşlerin uyumu Göktürk Kağanlığı'nı sadece bir savaşçı devleti değil, aynı zamanda sağlam bir yönetim merkezi haline getirdi. Bumin'in mirası onların ellerinde güçlenerek nesiller boyu devam etti. Bumin Kağan yalnızca bir lider değil, Türk milletinin kaderini değiştiren bir öncüydü. Onun kurduğu Göktürk Kağanlığı, Orta Asya'da yeni bir güç dengesi oluşturdu. Kültürel açıdan Göktürkler ilk defa kendi dillerini ve tarihlerini yazıya dökerek kimliklerini kalıcı hale getirdiler. Orhun yazıtları bu mirasın en somut kanıtıdır. Askeri alandaysa Bumin'in stratejileri ve birlik anlayışı sonraki kuşaklara örnek oldu. Bozkır'ın kaderini değiştiren bu vizyon pek çok Türk devletinin temelini oluşturdu. Bugün bile Bumin Kağan'ın adı Türk tarihinde özgürlük ve birlik sembolü olarak anılır. Onun bıraktığı miras sadece tarih kitaplarında değil, yaşayan bir kültürün özünde yaşamaya devam ediyor. Yüzyıllar geçti, İmparatorluklar yükseldi ve yıkıldı. Ancak Bozkır'ın sessiz tanığı olan Orhun yazıtları hala ayakta duruyor. Bu yazıtlar, Bumin Kağan'ın sesi, Türk milletinin bağımsızlık ve onur mücadelesinin ebedi yankısıdır. Göktürklerin kurduğu düzen sadece bir devlet değil, bir kimlik ve ruh halini temsil eder. Bugün Türkler, atalarının bıraktığı bu mirası sahiplenerek geleceğe yürürken Bumin Kağan'ın cesareti ve vizyonu her zaman yol gösterici olmaya devam edecek. Bozkır'ın ebedi sesi, özgürlük için atılan ilk adımın hikayesini sonsuza dek anlatacak.